Arkadaşlar benim adım Enver Hasan. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Minecraft'la dünyadan çıkacağız. Yer altını kazıp da böyle. Şimdi başlıyoruz. Şimdi bunun içine gireceğiz. Böyle işte. Böyle dünyadan çıkacağız. Kazalım bakın, kazalım. Bakın işte gördünüz mü? Dünyadan çıktık. Şimdi geri dünyaya giriyoruz. Şimdi yaptığım kocaman evin içini göstereyim size. Şimdi ön kapısı burasıydı zaten. Bu bizim arabamız zaten, arabamız. Burası yatak odası, burası da mutfak. Pasta yaptım zaten mutfakta. Yanında gemi de var, gemi. Burada ışığı kapatma şartı var zaten. Burada da var.
Enver Hasan, bu sesler ne?
Ee, arkadaşlar bu sesi biraz kısalım. Şey aç, açmışız. Kısalım.
O sesler neyin sesi?
Minecraft'ın ama sen biraz konuşabilirsin.
Tamam dostum. Hadi sana iyi oyunlar. YouTube videosu mu çekiyorsun yoksa?
Evet ama sen neden değişik değişik seslerle konuşuyorsun?
Oo. YouTube'da böyle konuşulur çünkü. Merhaba arkadaşlar, kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayınız der, demen lazım.
Of, sen ne kadar değişik konuşuyorsun. Ve senin normal sesin yok mu?
Yok dostum, ben böyle konuşuyorum.
Delirdin mi sen?
Evet.
Baba delirdin mi?
<laughs> Hayır hayır, delirmedim ya. Hadi sen de böyle konuş. YouTuber'lar gibi konuş.
Ha, sesini düzelttim be.
Merhaba dostlar.
Of, illa delir, tamam mı, delir.
Böyle konuşayım ben bundan sonra sürekli.
Evin biraz üstü, en üstü de burası ama daha çok üstü de neresiydi? Daha çok üstü. Ha, daha çok üstü de burası. Bur burada da doğum günü olanların pastası var. Şimdi size gemiyi göstereyim mi? Şimdi evden çıkalım.
Böyle atlayınca ölmüyoruz zaten. He, he orada yukarıda U F O var. U F O. U F O'nun içini de göstereyim mi? U F O'nun içini. Yatak da var. Şöyle uyuyalım bir.
Merhaba dostum. Bir şeye bakabilir miyim bir saniye? Video kaydı devam ediyor mu? Kontrol edeyim.
Video kaydı devam ediyor.
Bir dakika, ediyormuş. Evet. Buradan durdur deme var ama durdur demeyelim. Sen video kaydetmeye devam et. Sana iyi oyunlar dostum.
Evet, benim video kaydetmem çok zaten.
Sana iyi oyunlar dostum.
Sen delirdin mi? Nasıl konuşuyorsun be? Hoppa. Ey. Gemi burada zaten, gemi. Geminin içine mi girsem? Aa, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kız. Şunun içine nasıl gireceğiz? Neyse böyle girebiliriz. Üstünden girebiliriz. Sürme yerinin iç böyle zaten. Buraya basınca böyle ses çıkıyor zaten. O yüzden orada pompa var. Pompa. Neyse size geminin içini göstereyim mi? Ama geminin, ama buraya bacadan girdik. Geminin mutfağı da var. Mutfak burası işte. Burada bir sürü koltuklar da var. Resim de var. Erdem Ali ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Yapma yapma. Video çekilmeyeyim.
Erdem Ali abine niye saldırıyorsun dostum? Abin kaçıp gitsin mi buradan yani?
Çekilmeyeyim mi? Of! O zaman yatağımda çıkacağım.
Çekebilirsin dostum.
Şimdi. Anam, düştüm bir. Neyse. Buraya, burada da böyle bir, iki, üç, şey, bir, iki, üç, dört. Burada dörtlü yatak var. Şimdi gemiden çıksak mı? Şimdi başka bir de buraya başka bir şey yaptım zaten.
He, burada da böyle ölünüyor zaten. Ama ben bu kaktüse deyince ölmüyorum. Kaktüs, kaktüs. Kaktüs ne yapıyorsun kaktüs? Şaka şaka, kaktüs canlı değil. Neyse, bu yaptığımız eve de girelim mi? Ama o ev çok uzun. Kitaplıklar var. Koltuklar var. Kitaplık var. Burada da kitaplık var, koltuk var. Yani bu evde üç katlı. Yoksa iki katlı mı? Neyse, üç katlıymış. Burada polislerden var zaten. Yani onların adı neydi? Polis miydi? Sandığın iş. Cam var, camımız var zaten cam. Şu kaktüsü bir kıralım. Cam koydum. Neyse. Benim sevdiğim. Hep ne benim her şeyi yaptığım yer burası. Zaten burası. He, burası benim hamburgerci dükkanımdı. Aa, hamburgerci dükkanımda hiç kimse yok. Bir hamburger dükkanı yazdım zaten. Bir tane tabela alayım ve şuraya koyayım. Şimdi si sileyim. Olmadı.
Televizyon şifresi neydi biliyor musun? bir, bir, iki, üç. Yani bu kapıda bir, bir, iki, üç var. üç. bir, bir, iki, üç. Of, video bitmeyecek ya. Şunları bir silelim. bir, bir, iki, üç, şifre. Baba bak bir. Baba bak bir. Buraya ne yazmışım buraya?
bir bir iki üç şifre. Burgerci dükkanı. Burgerci dükkanı.
Ama burada hamburger resmi yok mu?
Oo, dehşet hamburger var.
Hamburger resmi. İçinde et var bir de. Video bitmiş mi? Minecraft'tan çıkayım bir Minecraft'tan çıkayım. Üste bakayım. E, video bitmemiş. Neyse neyse. Benim videom çok zaten. He, biraz Fulcan oyunu oynayalım Fulcan. Bu neydi? Aa, o solucan. Solucan.
Oyun. Bu elektro zaten elektro. Ama siz bu oyunu biliyor musunuz? Onu da Kürşat'a göndereceğim. O Brawl Stars.
Too pretty for pain.
Başlayalım bakalım.
Too pretty for pain.
Bana deli deli deli. Al.
Not the face!
Al. Gel bakayım şuraya. Al. Al.
Not the face!
Al. Ne oldu benim? Oynamadım zaten.
Watch out, here I come! Watch out, here I come!
Ha gel bakalım, gel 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 gel. Aa,
That hurts!
Bu Brawl Stars zaten. Keşke gol at. Şey, keşke öldürmeseydim. Ben bu oyunu oynamıyorum zaten. Ama Kürşat o arkadaşım o oynuyor. He, durmuş mu bakayım, durmuş mu? Ee, durmamış. Bir dünya patlatalım mı dünya? Bu ne oyun be?